Hepinize merhaba. Bugün ee, Minecraft oynayabilirsiniz tabii ki de. Sadece bu video ne için çekiyorum anlatayım. Biliyorsunuz ki birkaç ay önce on ay on ay boyunca video gelecek L G S'den dolayı cattır cuttur. Şu an neler oldu, neler neler oldu anlatacağım. Yani başta yani şimdi şöyle bir şeyler oldu tabii ki de. Ee, nasıl desem, tabii ki de L G S'ye hazırlanmak kolay değil yani. Ama yapmaya devam edecek biz edeceğiz. Yoksa olmaz yani. Bir de şey, neden bir video çekiyorum? İşte özel dersler, L G S'ye çalışmak, cattır cuttur, okul var. Bu dokuz günlük tatile ne yapacağım ben de bilmiyorum. Ama do belki dokuz, şu anki dokuz günlük tatilde, on beş tatilde, daha sonraki on beş tatilden sonraki dokuz günlük tatilde belki videolar gelebilir mi? Evet, gelebilir. Mikrofon tez, tezini çözdüm yani. Yani artık bir sorun olmayacak. Belki yeni sadece şeyde çekebileceğim anca. Yani yapacak bir şey yok. Bugün de neden video sadece böyle bir konuşma yaptım. Bugün on Kasım ondan dolayı şey yapmadım. Belki videolar gelebilir yani. Tam ben de bilmiyorum yani. Yani sömestr tatili falan filan videolarda da gelebilir. Hazırlıklı olun yani. Şu an dokuz günlük tatile video atmayı düşünüyor muyum? Belki atılabilir mi? Evet, atılabilir.
Belki birkaç video stoklaması yapılıp sadece video atarak yani yani on beş tatile bayağı video gerekiyor. Yani her gün on tane, yirmi, otuz tane video çekeceksin yani. on beş tatile kadar yani. Yani bayağı video gerekiyor. Yani bilgisayarda da yorulacak, ben de yorulacağım. Yani bu dokuz günlük tatil boyunca yorulacağız. Yapacak bir şey var mı? Yok. Yani artık böyle yapmayı düşünüyorum. dokuz günlük tatili değer, böyle değerlendireceğim. Başka çaremiz yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Belki yarın video çekebilirim. Hazırlıklı olun. Olun ha, ona göre. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.